Selamünaleyküm arkadaşlar. Salçamızı yapıyoruz. Böyle 3 gün güneşte durdurdum. Ondan sonra böyle bundan çektim. Bunu herkes yapabilir. Çok kolay. Burada böyle çorbacıyla çırpıyorum. Ay. Böyle de ilistirden geçiriyorum. Geçirmesi çok kolay oluyor. Çorbacıyla çırptım. Ufak bir kaza da oldu ama bilmiyorum, geldim oraya. Böyle ilistirden geçiriyorum. Çok kolay oluyor geçirmesi. Çok rahat oluyor. Herkes yapabilir bunu. Çok rahat geçiyor çorbacıyla yapınca. 5 dakikada geçiriyorsun. Yapması çok kolay. Herkes yapsın. Domates bol. Şimdi bunu da torbalıyoruz. Torbaladıktan sonra da süzdürüyorum. Akşamdan sabaha kadar süzdürüyorum. Bunu torbaladım. Komşular, çok güzel oldu. Şimdi de tencereye boşaltıyorum. Boşalttıktan sonra da bunu ister güneşte, isterse de ben kaynatacağım. Bunda da tuz koyuyorum. İri tuz koyuyorum. Kaya tuzu. Biraz da zeytinyağı koyuyorum. Bunu biraz kaynatıyorum. Kavanozlara koyuyorum konserve gibi. İstersen 2 sene sonra ye, hiçbir şey olmuyor. Çok güzel oldu. Allah'ım hayırlı yemek nasip etsin. Hadi Allah'a ısmarladık komşular. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.